Fariye, bana biraz para ver. Arabaya benzin alacağım.
Daha bu sabah verdim.
Evet ama hepsini harcadım.
Yasir, 50.000 rupiyi nasıl bu kadar çabuk harcarsın?
Demek ki harcamam gerekiyormuş. Sana her şeyin hesabını mı vereceğim ben? Ben senin hizmetçin değilim.
Sen benimle nasıl konuşuyorsun böyle?
Senin hak ettiğin şekilde konuşuyorum.
Artık sana tek kuruş bile vermeyeceğim. Sana eğlenmen için para vermiyorum ben. Eğer eğlenmek istiyorsan o zaman kendi paranı kazanır ve öyle eğlenirsin. Artık benden bir şey alamazsın.
Bak ne diyeceğim. Hayır kelimesinden nefret ederim. Ve dırdır eden kadınlardan da. Hatta biliyor musun? Onlara böyle gizlice yaklaşıp böyle boğmak istiyorum.
Yasir, delirdin mi sen? Aklını başına al.
Yasir kim? Hangi Yasir? Bir dakika.
Sen aklını kaçırmışsın.
Şuna bak. Ne yazıyor? Davut. Dikkatlice bak. Davut. Yasir'miş.
Kimsin sen?
Söyledim ya, Davut. Adım neymiş duydun mu?
Bana bak. Sen babamı tanımıyorsun. Beni duydun mu? Eğer bunu öğrenirse yakanı asla bırakmaz. Ve seni mutlaka hapse attırır.
Babana ne anlatacaksın? Hı? Ben Yasir değilim. Davud'u da tanımıyorsun. Ha bu arada babam beni zorla evlendirmeye kalkıyor. Attığın her mesajın, aradığın her anın bende kaydı var. Şimdi anladın mı?
Benden uzak dur. Uzak dur.
Şimdi beni iyi dinle. Evet, ben sana aşık oldum. Ama ne yapayım ki birine bağlı kalmak gibi bir huyum yok. Biliyor musun? Seninle artık işim bitti. Yani sana ihtiyacım kalmadı. Dışarı. Seni özgür bırakıyorum. Hadi git.
Ne oldu? Seni de mi uyku tutmadı?
Hayır. Sen de gidip yat, birazdan geliyorum.
Fariya, bunu niye yaptın canım? Böyle bir şeyi planladığına dair bir fikrim olsaydı seni bundan vazgeçirirdim.
Vazgeçirsen ne olurdu ki? O zaman hiçbir şey anlayacak halde değildim. Siz de bana hep aynı soruyu soruyordunuz. Herkes bana iyi bir şey yapmadığımı söylüyor. Ama bunun sebebini kimse sormuyor. Yanlış bir şey yapmadım. Sadece kötü bitti. Benim gibi birçok insan var. Ama Meryem, bu herkesin gelip beni eleştirebileceği anlamına gelmiyor. Kimse karşıma çıkıp demiyor ki sen böyle biri değildin. Ailene bunu yapabilecek en son kişi sendin. Senin beni sevdiğini sanıyordum. İnsanlar yanlış anlaşılabilir. Burada da beni seven kimse yoktu ve ben de gittim. Ve bu benim hayatım. Bu senaryoyu neden bir başkası yazsın? Bu bana ait bir hayat ve onu yaşayacağım.
Dün onu görmeye mi geldin? Eve geri döndüğünü biliyor muydun?
Evet.
Neden? Gelmeden önce kime sordun?
İskender, o benim kız kardeşim.
Peki ben kimim? Söyle, ben kimim Dil Awaiz? O kız ve ailen yüzünden ne kadar şeyler yaşadığını biliyorsun değil mi? Kız kardeşinin yüzünden seninle evlendiğimi de biliyorsun Dil Awaiz. Bütün her şeye katlanabilirim ama... Pekala. Madem burada onunla kalmak istiyorsun, sonsuza kadar onunla kalabilirsin.
Kardeşime gösterdiğin saygının karşılığını bana verdin İskender. Peki ya sana bağlılığıma ne söylemeli? Her seferinde beni mahkemeye çıkarıp suçlu buldular. Daha ne kadar açıklama yapmam gerek? Allah'ım, bu nasıl bir sınav böyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.